Ana sınıfına ve ilkokul 1. sınıfa giden arkadaşlarımız için eğitim öğretim yılı başladı. Bütün illerimizde olduğu gibi İstanbul'da da ilk ders zili bugün çaldı. Bakalım neler olmuş. Oryantasyon programı çerçevesinde 66-72 ay arasındaki arkadaşlarımız ilkokula, 60-66 ay arasındaki arkadaşlarımız da ana sınıfına bir hafta önce başladı. Evet, İstanbul'daki resmi tören Bahçeli Evler Siyavuşpaşa İlkokulu'nda yapıldı. Arkadaşlarımız okulun ilk gününde oyunlarla karşılandı. Velilerse çocukların okula alıştırılması süreciyle ilgili bilgilendirildi. Sabah erken saatlerde İstanbul trafiğinde ise yoğunluk yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de trafikte sorun yaşanmaması için tedbirleri arttırdı. Servislerin boş olarak trafiğe çıkmasına izin verilmiyor. Ayrıca toplu taşıma araçlarının kullanılması tavsiye ediliyor. Bu arada servis kayıtlarının da bir hafta öncesinden bitirilmesi istendi. Teknolojik alandaki gelişmelere her gün bir yenisi daha ekleniyor. Peki acaba biz teknolojinin nimetlerinden doğru yararlanabiliyor muyuz arkadaşlar? İşte cevabı. Teknoloji artık hayatımızın içinde çok ama çok büyük bir yer tutuyor. Cep telefonları, tablet ve dizüstü bilgisayarlar derken her tarafımız elektronik ürünlerle çevrildi. Bu durumun olumsuz yanları olduğu gibi oldukça avantajlı tarafları da yok değil tabii. Evet, bu avantajlar teknolojiyi ne kadar verimli kullanabildiğimizle doğru orantılı. Eğer teknolojik cihazlar araç olmaktan çıkıp amaç olmaya başlarsa ne yazık ki biz de teknolojiyi değil, teknoloji bizi kullanmış olur. O yüzden bilgisayar ve telefonları elimizden geldiğince amaçlarına yönelik olarak ve okul hayatımızı kolaylaştırması adına kullanmalıyız. Peki ama acaba teknoloji derslerimizi ve okul hayatımızı ne kadar etkiliyor? Teknolojiyi doğru kullanabiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, gelin bunu birlikte araştıralım.
Teknolojik aletlerle uğraşmak okuldaki başarını nasıl etkiliyor?
Ya okuldaki başarımı birazcık azaltıyor aslında.
Kötü mü etkiliyor?
Yani kötü etkiliyor çünkü hani derslere çalışmaya vakitim kalmıyor.
Neden?
Bazen hani çok kullandığımızda kötü yönde etkiler. Çünkü hani derslerimizdeki başarımızı düşürebilir. Onlara daha çok zaman ayırırsak derslerimize çok ilgilenemeyebiliriz. Ben az kullanıyorum, başarımı da etkilemiyor.
Benim için çok etkilemiyor. Hatta yararı bile oluyor bilgisayarın. Ama yani zaten ben günde yarım saati geçmem bilgisayarda. Onun için pek bir zararı yok bana.
TRT Spor ekranlarında yayınlanan Futbol Prensi'nde birinci oldu. İngiltere'nin yolunu tuttu. Liverpool'un altyapısına girmeye hak kazanan Hataylı futbolcu Emin Altunay davullu zurnalı törenle uğurlandı. 16 yaşındaki Emin Altunay TRT Spor'daki Futbol Prensi adlı yarışmayı kazandı. Onlarca genç arasında Liverpool'un altyapısına girmeye hak kazanan tek kişi oldu. Altunay'ı İngiltere'ye uğurlamak için yakınları bir araya geldi. Evlerinin bulunduğu mahallede davul ve zurnalar çaldı. Her tarafta neşe, bir tarafta ise hüzün vardı tabii ama Emin Altunay'ın tek amacı İngiltere'de başarılı olmak. Biz de kendisine başarılar diliyoruz. Evet, yolun açık olsun Emin. Ana sınıfına ve birinci sınıfa giden arkadaşlarımız için okullar bugün başladı. Diğer arkadaşlarımız da bir hafta sonra ders başı yapacak. Haliyle okul alışverişi de son sürat devam ediyor. Peki acaba okul alışverişi yaparken sağlık konusunda dikkat etmemiz gereken kurallar neler? İzleyelim, öğrenelim.
Nelere dikkat ediyorsunuz mesela okul alışverişlerinde?
Okul alışverişinde mesela kıyafetlere, böyle kalem, defter falan alıyoruz. Onlara dikkat ediyoruz.
Okul alışverişi yapacak mısınız bu yıl?
Evet.
Neler alacaksınız?
Kalem, silgi.
Okul alışverişlerinde sağlığımız için dikkat etmemiz gereken 5 adım. Okul çantası ağırlığınızın %15'ini geçmesin. Seçtiğiniz çanta vücut sağlığınız açısından kullanışlı olmalı. Dayanıklı ürünleri tercih edebilirsiniz. Okul defterini seçerken kapağı istediğiniz desen, istediğiniz tasarım olsun. Ders çalışırken defterinizin kapağına bakmak sizi mutlu edecektir. Alışverişinizin en önemli kısmı mataralar. Mataralarda kimyasal madde kullanılmamalı. %100 saf alüminyumdan yapılmış suluklar size iyi bir seçenek olabilir. Doğru yazı için doğru kalem gerekiyor. Hangi elinizle yazıyorsanız o elinizi rahat kullanabileceğiniz kalemleri tercih edin. Boya kalemlerinizin toksik madde içermemesine dikkat edin. Ambalaj üzerinde TSE ve CE işaretleri olabilir.
Hezarfen Ahmet Çelebi'nin 382 yıl önce yaptığı uçuşun bir benzeri Üsküdar'da gerçekleşti. Ama bu seferki biraz farklıydı. Şimdi hep beraber Üsküdar Katibin Festivali'ne gidiyoruz.
Evet, havada süzülen bir adam. Tıpkı 382 yıl önce Hezarfen Ahmet Çelebi'nin yaptığı gibi. Ancak kullanılan yöntem biraz farklı tabii. Hezarfen Ahmet Çelebi 382 yıl önce kanat takıp uçmuştu. Sporcu Abdullah Yıldız ise paramotorla uçtu. Görüntüler 24.sü düzenlenen Uluslararası Katibin Festivali'nden. 1630 yılında Hezarfen'in Galata Kulesi Üsküdar Doğancılar Meydanı arasında gerçekleştirdiği uçuşu anmak için yapılan gösteri Sarayburnu İskelesi'nden başlayıp Üsküdar Şemsi Paşa Meydanı'nda son buldu. Her ne kadar teknoloji yardım etse de rüzgara karşı uçmak oldukça zor tabii. Pilot uçuşu başarıyla tamamladı. İstanbullular da gösteriyi heyecanla izledi. Malul ve şehitlerin eğitim ve öğretimine devam eden çocuklarına her yıl Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ödenen eğitim öğretim yardımının tutarları belirlendi. İzliyoruz. Kişi başına ilkokul ve ortaokul öğrencilerine 1073 lira, lise öğrencilerine 1610 lira ve yüksekokul öğrencilerine 2147 lira ödeme yapılacak. Buna göre kapsama dahil 14.768 öğrenciye toplam 20.222.000 lira ödenecek. 2012-2013 eğitim öğretim yılında ilk defa veya yeniden öğrencilik hakkını kazanan hak sahiplerinin Aralık ayı sonuna kadar öğrenci belgeleriyle SGK'ya başvurmaları gerekiyor. Aylıklarını Türkiye Halk Bankası şubelerinden alanlara ait ödeme, eğitim öğretim yardım ödemeleri yine aynı bankanın şubeleri aracılığıyla yapılacak. Türkiye Halk Bankası dışındaki banka, finans kurumları ve PTT aracılığıyla alanlara ait eğitim öğretim yardımı ödemeleri ise Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası şubeleri aracılığıyla online olarak yapılacak. Ve şimdi de sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz diyoruz. Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Bit pazarından Renoir çıktı. Amerika'da bit pazarından birkaç eşya ile birlikte 50 dolara satın alınan bir tablonun ünlü ressam Renoir'a ait olduğuna inanılıyor. Tablo bu ay yapılacak açık arttırmada 100 bin dolara satışa çıkacak. Evet, bit pazarı deyip geçmemek gerekiyor arkadaşlar. Ve sıradaki haberimiz Gülen 130 yaşına basmış. İlk olarak Amerika'daki Carnegie Mellon Üniversitesi'nde görev yapan bilgisayar uzmanı Scott Fahlman tarafından kullanılan gülen yüz işareti 30 yaşına bastı. Bol gülücüklü daha nice 30 senelere diyelim öyleyse.
Ve son haberimiz hava değişiminden korunmanın 7 yolu arkadaşlar çok önemli. Sonbaharın gelmesiyle birlikte görülen ani ısı değişimleri hastalıklara zemin hazırlıyor. Uzmanlar bu dönemde bol su içilmesini, bitki çayı tüketilmesini, egzersiz yapılmasını ve grip aşısının ihmal edilmemesi gerektiğini söylüyorlar. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Bakalım spor dünyasında neler oluyor? Hızlı bir spor turu atıyoruz hemen. Londra'da düzenlenen Paralimpik oyunları muhteşem bir kapanış töreniyle sona erdi. Işık ve dans gösterilerinin göz aldığı gecede Londra Olimpiyat Stadyumu hınca hınç doldu. 80 bin kişinin izlediği kapanış töreninde sahnede sergilenen gösteriler hem stadyumdaki hem de ekran başındaki izleyicileri kendine hayran bıraktı. Dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna'nın verdiği konserse kapanış törenine damga vurdu. Oyunlara 67 sporcuyla katılan ve toplam 10 madalya almayı başaran Türkiye kafilesi de kapanışta büyük alkış aldı. Geçit töreninde Türk bayrağı kaldırdığı 109 kiloyla hem dünya hem de paralimpik rekoru kıran milli halterci Nazmiye Muslu'nun ellerinde yükseldi. Rusya'nın St. Petersburg şehrinde devam eden Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda eleme musabakaları devam ediyor. 7 sporcumuzun ringe çıktığı 3. gün 3 sporcumuz yarı finale yükselerek madalyayı garantiledi. Amerika Açık Tenis Turnuvası'nda erkeklerde finalin adı belli oldu. Son olimpiyat şampiyonu Andy Murray ve Novak Djokovic finalde karşı karşıya gelecek. Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri, konuyu da izleyip hemen öğrenelim.
Dünyanın en hızlı kuşu boğazlı kırlangıçtır. 3 saniye içinde hızı 128 kilometreye kadar çıkabilir.
Marmara bölgesine parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. En düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 30 derece olacak. Ve bu haftanın ilk muhabiri Marmara bölgesinden İstanbul'dan arkadaşımız Beyza Birkan. Merhaba Beyza.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Beyza'cığım. İstanbul'da havalar nasıl?
Burada havalar çok güzel. Biraz rüzgar var ama yine de güneşli.
Yine de güneşli. Peki Beyza, 17 Eylül'de okullar açılıyor. Bugün ilkokul 1. sınıf ve anaokuluna giden arkadaşlarımız için okul açıldı. Haftaya da bütün sınıflar açılacak. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlıyım.
Çok.
Çok mutluyum. Bir de arkadaşlarıma kavuşacağım.
Öyle değil mi? Uzun bir tatil geçti ve sonunda arkadaşlarına, öğretmenlerine kavuşacaksın.
Evet.
Peki hazırlıklara başladın mı Beyza? Bir şeyler yapıyor musun?
Ben bu yaz test çözdüm, kitap okudum.
Hı hı.
Yapabildiğim kadar.
Oo, ne kadar güzel. Biraz hazırlıklısın yani.
Evet.
Çok güzel. Peki sınavlar da başlayacak mı okullar açılınca?
Bir iki hafta sonra başlıyor zaten bizim sınavlarımız.
Oo, o zaman sınavlara da az bir süre kalmış. Sen hazırlık yapmışsın, bu da çok iyi. Peki böyle biraz heyecan var mı? Hem okul açılacak diye böyle bir stres ya da biraz sınavlar da yaklaşıyor. Onun da böyle bir stres heyecanı var mı?
Evet, ben biraz sınavlardan korkuyorum ama çikolata yiyorum ben sınavlardan önce.
Hmm. Çikolata yiyorsun. Böyle heyecanlı stresini azaltıyor mu peki, çikolata işe yarıyor mu?
Hı hı. Evet, çok yarıyor. Ben bir parça çikolata yiyorum. Bu hem mutluluk hormonlarımı
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
salgılıyor.
Evet.
Evet. Mutlu oluyorum. Hem de sınavımı stressiz geçiriyorum.
Hem ders çalışıyorsan, öncelikli olarak da hazırlıklıysan, bir parça da çikolata yiyorsan, mutlu da oluyorsan sınav çok güzel geçiyordur.
Evet.
Arkadaşlarımıza da tavsiye ediyor musun?
Evet ama bir parça yesinler.
Bir parça yesinler değil mi? Abartmayalım, değil mi?
Evet.
Her şeyin fazlası zararlı. Peki Beyza, teşekkür ediyorum. Aa, bu arada selam yollamak isteyeceğim birileri var mı?
Buradan Ordu'daki anneanneme ve teyzelerime, Tekirdağ'daki babaanneme, Meryem öğretmenime ve arkadaşlarıma çok selamlarımı gönderiyorum.
Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz o halde ve sana teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere Beyza, hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet, arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz ve Ege bölgesiyle devam ediyoruz. Ege bölgesi az bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 34 derece olacak. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. En düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 26 derece. Karadeniz bölgesi genelde parçalı bulutlu ve yer yer yağmurlu olacak arkadaşlar, dikkatli olun. En düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 31 derece olacak. Doğu Anadolu bölgesi de genelde parçalı bulutlu, yer yer yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 32 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise az bulutlu ve açık. En düşük sıcaklık 20, en yüksek sıcaklık 36 derece. Ve son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. Açık bir hava hakim olacak. En düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 35 derece olacak.